İstanbulsözleşmesi üzerinden haksız bir ithamla karşı karşıyayız. Attığımız bütün adımların hiçbirini İstanbulsözleşmesi yapmadı. Bunları biz kendi yasalarımız, kendi kanunlarımız, kendi gerekliliklerimiz için yerine getirdik. Ve getirmek zorundayız. Hiçbirisi de İstanbulsözleşmesi yürürlükten kaldırıldı diye bitecek değildir. Biz egemen devletiz. İstediğimiz uluslararası sözleşmenin altına imza atarız. Bu hakkımız var. Bu bizim egemenlik hakkımızdır. İstediğimizden de çıkarız. Dünyanın bu konuda karşı karşıya kaldığı cinayet oranları belli. Bizim için bir sayısı da fazla, bunu ifade ediyorum. Bize bu konuda sanki her şey bitti, yarından itibaren Türkiye'de kadına ait, aile içi şiddete ait meselelerde hiçbir adım atmayacağız ve çok farklı durumlarla karşı karşıya kalacağımızı iddia edenler hem Türkiye'nin kapasitesine, hem yasalarımıza, hem kanunlarımıza, hem kurumlarımıza, hem de bu kadar çabamıza haksızlık etmektedirler. Bizim bu sözleşmeden çıkma hakkımız var.